Arkadaşlar, 2020'de ben Türkiye'ye gelirken hiç Türkçe bilmiyordum. Şimdi hem okuma hem yazmayı biliyorum. Ama yine de dedim ki bir kitaptan az bir şey okuyun da siz bakın acaba Türkçeyi ne kadar öğrenmişim yani, iyi mi, orta mı, nasıl yani. Size okuyacağım izninizle. Allahu Teala dünyada bütün insanlara acıyarak faydalı şeyleri yaratıp göndermektedir. Bütün insanların dünyada ve ahirette rahat ve huzur içinde yaşamaları için nasıl hareket etmeleri lazım olduğunu bildirmiştir. Ahirette cehenneme gitmesi gereken müminlerden dilediğini ihsan ederek af edecek, cennete kavuşturacaktır. Her canlıyı yaratan, her varı her an varlıkta durduran, hepsini korku ve dehşetten koruyan yalnız O'dur. Böyle bir Allah'ın şerefli ismine sığınarak bu kitabı yazmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, sizce Türkçem nasıldı? İyi mi, iyi değil mi? Orta mı, nasıl?